Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angular üzerinden Progressive Web Application yapıları ve Service Worker'ları inceleyeceğiz. Bir örnek proje yapacağız ve bunların tam olarak da ne işe yaradığını örnek proje üzerinde incelemiş olacağız arkadaşlar. Devam etmeden önce eğer abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu tarz içerikleri arttırabileyim. Şimdi öncelik olarak Progressive Web Application ne olduğuna bakacak olursak arkadaşlar. Normalde bunun uzun bir tanımı var. Hatta üzerine makalelerde yazılıyor ama e, teknik manada işlemi şu. Web application'ların, yani web projelerinin aynı telefon uygulamaları gibi e, internet olmasa bile belli bir cache'ten çekip ekrana belli bir görüntü verebilmesini istiyorlar. Yani şöyle göstereyim hemen. Ben burada yeni bir sayfa açacak olursam, örnek veriyorum arkadaşlar. Şurada şöyle rastgele bir sayfa. Bu sayfayı inceledikten sonra şurada ben application kısmından şuradan arkadaşlar offline'ı çekebiliyorum. Yani internetimi düşürebiliyorum. İnterneti düşürüp burayı yenilersem bakın internet bağlantısı yok dedi ve sayfam düştü. İşte Progressive Web Application şunu diyor. Burada internetiniz kesildiği zaman, daha önce sen bu siteye girip çıktıysan bunun cache'ini hafızada saklasın ve siten düşmesini istiyor. İşte bunu da nasıl yapıyor arkadaşlar? Bizim buradaki şurada da görebileceğiniz gibi Service Worker'lar sayesinde yapıyor. Bizim Progressive Web Application Service Worker'lar aracılığıyla sitenin cache'ini alıyor, cache'ini saklıyor ve ben arkasına siteye bir defa girip girdikten sonra internetim düşse bile sitenin en son görüntüsünü e, belirlediğim options'lar aracılığıyla görebiliyorum arkadaşlar. A P I'lere kadar cache'te yedekleyebiliyor. Bu sayede A P I isteklerini falan da yedekleyip en son görüntülere falan ulaşabiliyoruz rahat bir şekilde. Şurada hemen şunu eski haline çekeyim bu arada. Evet, kapatmadıysam. Application'da tamam. Şimdi arkadaşlar örnek projemiz için hemen test klasörümüzü açalım. Şurada gelelim bilgisayarım C. Ee, test klasörümü silmiş miyim ya? Silmiştim sanırım. Hemen bir tane daha yazalım. Test klasörümüzü gelelim içerisine. Şuraya C M D'yi açtım arkadaşlar. N G new dedikten sonra projemizin ismi arkadaşlar P W A service workers diyelim. E, routing yapısını aslında yes dememe gerek yok çünkü sadece tek sayfada bunu gösterebilirim. Ya da C S S'de evet diyorum arkadaşlar. Uygulamam açılsın. Uygulama bir tane fake A P I'den veri çekelim. Onu ekrana basalım. Arkasına ben uygulamanın internetini düşüreyim. Sayfanın gelmediğini göstereyim. Arkasına Progressive Web Application yapısını kuralım. E, Service Worker aracılığıyla arkadaşlar bu yapının internet olmadığında cache'lenebildiğini gösterelim. Options'larını inceleyelim. Ve bu şekilde yapıyı öğrenmiş olalım. Şurada e, bu gelecek, biraz sürecek. Ben bu sırada Bootstrap'tan bir tane link alayım arkadaşlar da uygulamamız kötü durmasın. Bootstrap'ın sitesine girdim. Dokümantasyonda arkadaşlar şurada e, C D N linklerini C S S alıyorum. Çünkü bunu kullanacağım uygulama içerisinde. Şunu bir saniye daha kurulmasını bekleyelim. Evet, projem şu anda bitti. E, hemen projemi çalıştırıyorum arkadaşlar. Şuradan workers diyelim.
Şurayı C D yapıyorum. Kod boşluk nokta diyerek de Visual Studio Code'da uygulamamı açıyorum. Arkasında S R C'de index H T M L'ime geldim. Şu Bootstrap'ın linkini atmak istiyorum ki kullanabileyim arkadaşlar. Şurada. Tabi link elementini oluşturamadı. Ben elle yazayım. Neden link elementini oluşturamadı? Şimdi geldi, tamam. Şurada dönelim geri. Şunu kapatalım. Neredeydi? Şuradaydı. Evet arkadaşlar, bunu kaydettik. A P P'ye geliyorum. A P P H T M L'deki her şeyi siliyorum arkadaşlar. Buraya bir tane buton koyayım. Daha doğrusu öncelikli olarak bir tane yapıyı container alayım ki ortalı dursun. Şöyle. Sonra buraya bir tane buton koyayım. Butonum da benim buton primary olsun arkadaşlar. Şurada da veriyi çek diyelim. Arkasına da veriyi sıfırla diyelim. İki tane butonum olsun. A P I'den veriyi çeksin, veriyi sıfırlasın. Şundan hemen click eventlerini de yazayım. Click eventini. Get metodunu çağırsın. Şunun click eventi de arkadaşlar clear metodunu çağırsın. Şimdi çekeceğim veriyi de arkadaşlar şuraya e, geleyim bir tane U L tagının içerisinde li elementine yazdırayım. Şöyle. Spec T S dosyasını silelim. Şimdi döndüm. Ee, hemen buraya bir tane fake A P I için arkadaşlar bizim buradaki JSON placeholder sitesi var. Şu siteyi göstereyim size. Arkadaşlar sitesi JSON placeholder. Burada fake A P I'ler var. Ben burada şuradaki to do listi alacağım. To do'nun to do'sunu aldığım zaman şöyle bana bir liste veriyor. Bu liste benim için yeterli. Bakın içerisinde title varmış. Bunu görmem benim için yeterliydi arkadaşlar. Şuraya gelelim hemen. Title'ı siliyorum şuradan. Bir tane constructor açayım ki bağlantı kurmak için lazım olacak. H T T P client ekleyeceğiz. Get metodumu yazıyorum. Burada ben let A P I diyerek az önceki aldığım linki veriyorum. Şimdi H T T P client'e ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden app moduluma gelip buraya diyorum ki e, neydi? H T T P client module. Tabi bunun importunu yapmıyor. Elle yapmamız lazım. Niye yapmadığını bilmiyorum. Evet, Angular Common H T T P kütüphanesinden şunu türetelim. Sonra arkadaşlar C S S şuraya geldim. Burada private diyerek bizim H T T P'yi çağırıyorum. H T T P client importunu yaptım. Şimdi şurada A P I ile beraber A P I isteyelim arkadaşlar. This nokta H T T P nokta get isteği yapsın. Dönen tipi herhangi bir tip olabilir. A P I'mi vereyim. Subscribe olayım. Next ile beraber sonucu yakalayayım. Sonuç res'in içerisinde hapsolsun arkadaşlar. Sonra burada şöyle bir yapım kalsın. Error mesajı için bir şey yapmayacağım. Sadece rest yakalasak yeter. Arkadaşlar şurada da to do isimli bir tane any Array yakalayalım. Bu da boş eşittir deyip boş array olsun şöyle. Şuradaki res'te yakaladığım değerde this nokta todos eşittir res yapalım ve res'in içerisine atalım. Şimdi biz burada li'yi de arkadaşlar ngFor'la döndürelim. Let to do of todos yapalım. Tabi indeksini de verelim. Belki lazım olur. Tam olarak ne işe lazım olacak bilmiyorum ama el alışkanlığı vereyim gitsin ya. Şuraya da arkadaşlar gelelim. To do nokta e, title verirsem sanırım listeyi göstermiş olurum. Şimdi clear metodum kaldı. Şöyle clear metoduna da gelelim. Arkadaşlar bu da bizim nokta todos'umu boşaltsın, temizlesin. Güzel, uygulamam hazır. Hemen ng serve ile beraber çalıştıralım. Biraz hızlı gittim ama zaten bu videoyu izliyorsanız, çünkü biraz advanced konusu, yani üst konu, üst seviye konu. Angular'ın temel seviye işlemlerini bildiğinizi varsaydım. Çünkü temel seviyede bir şey yapmadık. Bir tane get isteği yaptım. İki tane metot yazdım. İşte Bootstrap tanımladım, butonlar tanımladım falan. Burada asıl mesele bizim Progressive Web Application nasıl çalıştı? Service Worker'ların burada tam olarak bunu nasıl işledi? Sistemi açıyorum arkadaşlar. Bakın veriyi çek dedim. Veriler geldi. Gördünüz mü? Şimdi veriyi sıfırla deyince de yaptı. Şunu da butonları bir düzelteyim bu arada. Veriyi sıfırla olsun. Şu ikinci butonum danger olsun. Ee, ve butonlar arasında da bir tane M X dört açalım ki butonların arası biraz açılsın arkadaşlar. Şöyle. Hatta şuna da M X dört vereyim ki bu da biraz birbirinden uzak kalsın. Şöyle. Bunu da biraz stille aşağı doğru basacağım. Ee, stil diyelim şuraya da. Margin top'la beraber yüzde iki basayım. yüzde iki basayım mesela arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle yeterli. Veriyi çek diyorum. Veri geliyor. Veri sıfırla diyorum. Sıfırlıyor arkadaşlar. Bakın sağlamca. Şimdi sağ tıkladım. İncele dedim arkadaşlar. Şurada application'a geldim. Bakın şurada application'a service worker'da şurada offline'ı seçtiğim zaman ve sayfayı yenilediğim zaman internetim kesilmiş gibi oluyor. Bakın network'te bağlantı kopuyor. Network'ün offline olduğunda şuradan anlayabiliyorum. Şimdi arkadaşlar refresh dedim. Bakın internetim düştü. Güzel. Demek ki şu anda benim yapım service worker olmadığı için herhangi bir cache'leme yapmıyor ve internet olmadığı için de düşüyor. Bakın yenilediğim zaman şurayı offline'dan çekmeyi unutmayın bu arada çekerseniz. Network kısmını tekrardan yeniledim. Bakın yapım gelmiş bulundu. Tabii yanlış sayfaya giriyorum. Şurada şurayı yenileyecektik. Evet. Yapım gelmiş bulundu. Veriyi çek diyorum. Getiriyor. Sıfırla diyorum. Sıfırlıyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar biz burada yapıyı ekleyebilmek için şunu yapmam gerekiyor. Ben buraya bir tane kütüphane kurmam gerekiyor. Kütüphane de şu. Normalde bu arada kütüphaneyi biz N P M install'la kuruyorduk ama bunu ng add ile kurabiliyoruz. Çünkü bu kütüphane Angular'a özel bir yapısı var. Angular otomatik olarak uyum sağlayabiliyor. At Angular bölü P W A. Şu kütüphane arkadaşlar. Ng add ile beraber kuruyoruz. Şimdi ben bunu enterladığımda öncelik olarak bir versiyon sorusu sorar büyük ihtimalle. Arkasında benim tüm uygulamama bakın versiyon sorusu sordu buna. Yes diyorum.
Şu anda tüm uygulamam otomatik olarak arkadaşlar adapte olacak. Tüm konfigürasyonlarını, tüm ayarlarını kendi yapacak. Bununla ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi biz bunun denemesini normalde N G serve'de yapamayız. Ee, bu uygulama derlendikten sonra çalışan, daha doğrusu bizim canlıda çalışan bir yapıda ancak cache'lemeyi yapabiliyor. O yüzden ben uygulamayı build edeceğim. Ama canlıya almak için illa sunucuya götürmemize gerek yok. Onun için bir fake sunucu üzerinden çalıştırabiliyoruz. Daha doğrusu bizim kendi bir tane kütüphaneyle beraber onun üzerinden çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda kurulumu tamamladı. Bakın eklediği dosyalar şurada yazıyor. Şu dosyaları ekledim ve şunları güncelledim diyor. Şuradakiler ikon, zaten bunları bilmemize gerek yok şunları. Ama şu alttaki dosyalar önemli arkadaşlar. Angular JSON'ı güncellemiş. Package JSON, app module ve index H T M L'i güncellemiş. Şimdi sırayla bakalım. Angular JSON'a geldiğimde arkadaşlar şurada bakın şuraya Service Worker'ın e, tanımlamasını yapmış. Sonra nereye gittim diyor. Package JSON'a geldim diyor. Package JSON'a gelelim. Package JSON arkadaşlar şurada bakın Service Worker'ın paketini kurduğunu söylüyor. Güzel. Sonra bana app module'a gittim diyor arkadaşlar. App module'a geldiğimde bakın Service Worker'a ait bir tane modül eklemiş. Kendi otomatik olarak konfigürasyonunu yapmış. Sonra geldim arkadaşlar, bir tane de index H T M L'e gittim diyor. Index H T M L'de de şu iki kısmı ekliyor arkadaşlar. Bu iki kısım. Şimdi bunlarla beraber uygulamam artık e, şey yapısına hazır şekilde. Neydi onun adı? E, bizim Progressive Web Application. Yani aynı bir mobil uygulama gibi. Nasıl telefonda internet kesildiği zaman uygulama hala çalışmaya devam ediyor. Size ekran görüntüsü veriyor ama internetli işi yapacağınız zaman hata veriyorsa aynı şekilde çalışabiliyor arkadaşlar. Burada bizim ekstradan bir şurada manifest, web manifest diye bir dosyamız var arkadaşlar. Bu dosyayı ekliyor. Burada resim tanımlamaları vesaire var. Şurada arkadaşlar tekrardan bir config dosyamız var. Bu config dosyasında bizim hangi dosyaların ne şartlarda vesaire saklanacağı anlatılıyor. Buraya değineceğiz. Arkasında arkadaşlar benim başka bir yapım yok. Şimdi ben burada uygulamayı gösterebilmek için ng build yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ng build yapıp derlemem gerekiyor. Derleme esnasından sonra, derleme esnasından arkasına ben bunu sunucuda çalıştırır gibi çalıştıracağım. Anca o zaman sonucunu görebiliyoruz. Şimdi derlemesi bitsin. Ee, bekliyorum bitmesini. Biraz uzun sürdü. O kadar sürmemesi lazım normalde. Evet, şu anda bundle ediyor ve bitirdim. Arkadaşlar dist klasörüme geldiğim zaman bakın üst tarafta dist klasörümde şurada e, bunun worker J S'i bu. Yani bizim asıl önemli olan e, bizim tüm yapıyı tetikleyecek, kullanacak, cache'lemesini sağlayacak dosyamız bu. Bu dosyanın içerisine girersem arkadaşlar bakın bir sürü kod var.
Bu kodların ne olduğunu bilmemize gerek yok. Bu kodlar temelde şunu yapıyor. Gidiyor benim yapımı cache'liyor. Ben internetim düşerse o cache'ten bana yapıyı getiriyor. Şimdi buradaki asıl mesele şu. N G Serve'de bu doğru düzgün çalışmaz. N G Serve'de biz bunun sonucunu göremeyiz. Nerede görebiliriz? Sunucuda çalıştırırsak görebiliriz. Ben sunucuya atmama gerek yok yalnız demiştim size. Bunun için arkadaşlar biz N P M install dedikten sonra bir tane H T T P server isimli bir paket var. Bu kütüphane benim uygulamamı şuradan tekrardan şöyle yakınlaştıralım. Şu kütüphane benim uygulamamı canlıda çalıştırmamı sağlıyor. Geldim arkadaşlar, enterladım. Kütüphanenin kurulmasını bekliyorum. Şimdi kurulma bittikten sonra şunu yapmam gerekiyor. Ben bir kere dist klasörün içerisindeki şu klasöre, e, konsoldan ulaşmam gerekiyor. O yüzden burayı sağ tıkladım. Terminal açtım arkadaşlar. Bakın terminalde şurada olmanız lazım. Burası çok önemli. Başka bir yerde olsanız çalıştıramazsınız. H T T P server direkt H T T P server diyerek çalışıyor. Yalnız şimdi normalde bunun portları var arkadaşlar. Bunu enterladığınız zaman bu bir port üzerinden ayağa kalkar. Ben tavsiyem ise şimdi portlar üzerinden ayağa kalktıktan sonra bu, e, yapısı başka türlü de cache'lediği için, e, server worker'ı falan hemen direkt göremiyorsunuz. Sıkıntı falan çıkabiliyor. O yüzden bunun en garanti yöntemi arkadaşlar tire P dedikten sonra port vereceğinizi söyleyip işte binden başlayın, bin bir, bin iki, her çalıştığınızda farklı bir port verin. Şimdi ben binden başlatıyorum arkadaşlar. Bakın uygulamam ayağa kalktı. İki tane yapı üzerinden kalktı. Ben şuradaki yüz yirmi yedi üzerinden deneyeceğim. Çünkü yüz doksan ikiden gözükmez arkadaşlar. yüz yirmi yedi benim yapım bakın. Açtım sayfamı. Şu anda uygulama üzerinde bakın geldi. Adresimi görüyorsunuz. yüz yirmi yedi üzerinden ayağa kalkmış durumda. Sağ tıkladım, incele dedim. Application kısmına geri gidiyorum. Bakın artık buraya gördünüz mü? Server worker'ım sağlam bir şekilde gelmiş bulundu. Şimdi bu artık benim uygulamamda çalıştığı zaman otomatik cache'leme yapacak. Offline'e geçtiğim zaman benim cache'imden bana veriyi getirdiği için ben bunu sıkıntısızca kullanabileceğim. Peki cache'i nereye yapacak? Şuradaki storage kısmını yapacak arkadaşlar. Bakın storage'a geldiğimde storage'ın dolu olduğunu görüyoruz. Gördünüz mü? Şimdi ben bu storage'ı şuradaki yapıdan silebiliyorum. Hemen temizle dedim. Bakın sayfayı yeniledim. Burada tekrardan doldu, gördünüz mü? Güzel, şu anda artık benim cache'lemem tamam. Offline'a çekiyorum. Bakın sayfayı yeniliyorum. Yapım yine de geldi. Peki offline olduğundan nasıl emin olabilirim? Arkadaşlar ben burada bir A P I isteği atarsam, bakın şöyle atarsam, gördünüz mü? A P I ne yapmış oldu? Bakın gidemedi, bana döndü hatayla. Şöyle hatta şurada hatasını görebilirsek. Tam hiç gitmediği için direkt tam beş yüz dört timeout, bu başka bir hata. Şurada arkadaşlar direkt dönmüş bulundu. Şu anda artık A P I isteğim gitmiyor. Şimdi güzel, artık ben burada cache'lemeyi yaptım. Harika. Yani şu anda yapım cache'leme sayesinde başarılı şekilde çalışıyor. Tekrar çalıştırıp A P I'yi çekersem arkadaşlar, bakın A P I'm başarılı şekilde geliyor. Peki.